الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد عز بعض قرد الشر وقت وسخير وصن بز اند زنابوز دن اولغ جالغ بحس دارغ پیغمبر مصر الله وسلم نيزا ناصل ارز ولر ده رمضان مصر الله وسلم رمضان ده که ارز ولر ده نيدار وحبلا پیغمبر مصر الله وسلم

سحور يسأن ونصور نية جاترسان نية دنسخرت من نية سحور جاترسن ولو قاخ بنية إن شاء الله تعالى نية جاترسن سريع يماغية ايش كعدها جدنا مسقل دعاء إلى دعاء قبول دو آخر أو آخر سحور محالة دعاء قبول ده وهذا العلماء دلار خاصا شيخ الإسلام ابن تيمية بحسدري دري سحور يماخ سحور يماخ قوات أو جنة تقاتل أو شخص أخشى ما قدر أزوار مثلا يا مسدا و وسو ابدا عيني حساب لي مغيبتي وسحر لغ ادبتي ان شاء الله تعالى برضه عزم سم بعض القردشلر في الله تسحرو بقول تسحروا فان في السحور بركه سحرلغ لغ الاوس سحر لغ ياوس سحر, سحر دا بركات وار ان شاء الله تعالى اون نصرا تهجد نمازت صوخ صوخ مهم دا عزم سم بعض بير صالح لردن يخو جورر يخو Görer bir mazmua kadın arvat duruptular. Bakar bunlarına, bunlarına diğer bu adam diğer siz dünya arvatlarına benzer misiniz? Ola da diyorlar biz zannet arvadik hurul iynik. Biz hurul iynik. O da diğer yukuda bu salih adam ki bu yukunu görüp de bulara. Diyar ben neyse sizi çabınlayayım, neyse çabınlayayım. O da diyar neyse de bizimize çabınlayasın. Eğer cahalı cezalar ceza namazını kıldı, teheccüd namazını kıldı, ceza kalktı, ceza namazını kıldı. abu o vakit Allah'tan bizi iste. Keğer o cennet oldu. Allah subhanahu ta'ala o bizi verer, bizi verer size. Anan, onun için teheccüd namazı çok mühimdi. bir salihlerden böyle ki, yuhu görüp de, yuhunu görüp de bahsedip de, kitaplarda yazıp de, böyle bahsolunup تهجد نماز عز مسلم بعض سبد الإنسان زنته إنسان زنة أهل أولر أجل قلصة. وحب إلى قسمات أولر بحور العند زنته إن شاء الله تعالى أولنا سورة جالغ وبالأسحار هم يستغفرون أو إنسان لر أدمنا أروت لردان كجزال قاخل لر جزال نماز واستغفار يدل لر استغفار أيدلار. أستغفر الله العظيم و... وأتوب إليه ونتوب إليه أولنا سورة عز مسلم بعض Ceza namazın kıllar, suhurlar, yiyinler, oruç abi Ebe çok çok mühimdir. O vakit dua kabuldu. Hadisimiz var. Allah Subhanahu Teala calir yakın olur dünya asmanına. O yüzden Allah Subhanahu Teala bizi hamucun çağırır. Çim bir müşkilası var, ondan talep etsin, indi dua etsin, kabul ederim. Çim balaya tuşu olup da, kim hastadır, çim rızkı azdır, dua etsin, dua duanı kabul ederim inşaallahu teala. Yani Allah subhanahu teala duanı kabul eder. Anan fırsat bilin. Fırsat bilin onu mesela müşkilası var. Onu diyen duası kabul olmuyor. O vakit dua kabul olur. Dua ilavuz, kâhuz, Allah'tan talep ilavuz. Allah subhanahu teala ne işte sağız bilavuzsın eder inşaallahu teala. Ondan sonra Calik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar mahali ki azan okunardı. Peygamberimiz diyen Rutaptan tan orzun karardı. Rutab fark var kurmadan. Rutab biçez yani adı ayrıdı, o şekli ayrıdı, kurma da şekli ayrıdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yedi danık kurma yerdi. Sünnet şey, bir de Her şey niyanna Allah inna ve yuhibbul Allah özü birdi O biri de sever. Vütır olsun. Ne ettiniz mesela işten yani vütür olsun inşallahü teala. Ondan sonra جالخ روايه ابن تيميه صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطره يعني اظن اخند اظن سو تاخير اتم ارزو ارزو قل انا النماز قل انا اوتي مغيم يا يعني مثلا جزاء مع اظن اخن قل نماز قل الدنيا و يما اوزو حاضر ابدا الصلج التراويحه اقل ترايح وارسه ان شاء الله تعالى ونصر Aziz Müslüman bazı kardeşler, Allah Subhanahu Teala o şahsı sevar ki azan okundu iftar etti. yok iftarı tahir etti. Azan okundu bir beş dakika tahir edersen yok. Günahkar olursa, khasla o arvatlar ki mutfakta işlerler. Yani Ali ar Aris'in yemek koyuyla hazır edilir. Ahir, yani tahir iftar ediler, Yani ahir kez iftar ediler, Ahir şahıs iftar ediler, Ebe yağın e, oradze, yani makruh olur. Ola tez iftar etsin azan okundu bir şey yesin an yani sonra soyamaqları qoy sıfranı yani hazır etse. Nəcəm Yahudu Nasara. yani Hristiyanlardan Yahudiler. bunlar diyağın yani, e, eee sonra iftarı təxir təxir bir saat əbələ təxir edirlər. biz müsəlmanlar farkımız olsun o bir din diyanetlerden inşallah və təala. Ondan sonra Cəlil Eyy Peygamber zamanında sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberin hedipti savmı ve salı, ve salı nade. Mesela oruz olur özcümbe biri izarına bir, bir yerdakı ya mesela sabahdan oruzlar akşama. Akşam baş sü ise gene oruz olur. Yok Peygamberin hedipti. İftar mahaliye mağiye, ondan sonra ceza saunçun var. İstemiz oruç olasan hatta yakın eee sabaha kadar eee yakın suhura kadar mazel var. Suhurdan sonra azan oxundu. azan okundu olur sen yağın e, suhur mahalli azan oku olur ağzı tutasın yemekten inşallah ta'ala sudan yemekten bazı yağın galat an yaptı çok kere mesela suhur mahalli azim sun bazı kardeşler hamid zamanla Erbil'de azan okundu yani imsak ettiler yem alem yemek yedi ondan sonra azan okundu alem cedi zaman sabah namazını kıldı sabah namazından sonra tamam olmaz hiçbir şey yese yese bu borcu kılınlar bazı nize anlayıp Peygamber zamanında sallallahu aleyhi ve iki azan vardı. Bir azan birileri verirdi. Ve ikinci azan Abdullah Ummi Mektum. Ana cehtebi böyle daha Ana peygamber sallallahu aleyhi birinci azan kabiler verirdi. Ke kalksılar. İms bizim imsakımız mahalledi. Ke kalksılar suhur yesiler. Suhur yesiler. İkinci azan Abdullah Ummi Mektum verirse. Yani tamam tutun. Cünlüz çıktı. Cünlüz oldu. Hatta oruzuz kabul olsun. Bazı ba inde o camte bu hadiste anlamıydı. Hatta birinci azan inde Erbil'de bizim kevirine bir azamız var. O birisi imsaktı azan dağcı. bas Suudi içi azan var. diğer devletlerde iki azan var. Bir azan bir saat testir verilir. ki ka alem kalksın, o zaman hazır etsin, sağsın, namaz kılsın, ceza namazı kılsın. İçinize azan namaz mahallede mazbuttu. Anan burada bazı ba galat anıydı. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, eğer Bilal azan okundu, siz yemek yiyiniz. Yemek yiyiniz, hatta Abdullah ibn Ummi Maktum azan okusa, ağırız tutuz yemekten sudan. Sudan. Bizimki burada neyse anlayıp da böyle fütçe Yani böyle fütçe bu azandı indi. Bizim bu azan, bir azan kaptı sabahla namazına, bir azan okunara. Bir azan okundu, bitti olmazsan, su içsen, yemek yesen, ki gözümüzden gördük biz zamahta, Cevabımızdan hadise galatla anlamış namazdan sonra su içirler, şey yemek Yok. bizim bu hadis bir içi azan var. Hamı yerler devletlerde içi azan var. Bir azan okunar avaltır. Ka alam kaksın yemek yiyir, suhurlu Üçüncü azan namaz mahalde ki insan ağzını tutsun yemaktan. Yemaktan ağzını tutsun ve sudan çünkü orucu kırınlar. Ana bizim burada maalesef bazı Müslümanlar galat sabah namazından sonra su içi deyme, bu orzuları kırınıp da orzuları hesap dağcı olur kazı etsiler inşallah e Bu nokta mühim idi istedim ya da uzda indi de çok mühim insan iftar eder dua etsin. Dua ile ne var ise cihluda, belki Allah Teala kabul eder. Yemek izahında az Müslüman bazı kardeşler çok çok mühim de insan bismillah etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ölür ve akıllı ve akıllı adam sırırtsa. Bismillah etmar ve o kapta mesela yemek ojnen yesen ve sünnet da bu sünneti hayatın altından yemek yesen altından yemek yesen ve azdır maide ma altından kafşukta. Müşkile dağ gibi ve ve. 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 يعني بسم الله أول وآخره بسوق مهم ده وبالتختان صورة عزم سن بعض قدر شيء مختم بالتختان صورة ولا دعاء في شكر يتسن الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة ون من دسا الله سبحانه وتعالى قلنا حنا هذه مختان صورة دعاء توديد والحمد لله يا رب سن ما أنا ما أنا ويردو من سان يا ربي بأس من داجي جسم برزقه الله سبحانه وتعالى قلنا حنا خوش قلنا حنا إن شاء الله أنا جالخ سنة بدي يندا بسم الله تنب تنب ديسن الحمد لله الحمد لله مهم ده. Burada da bir şey var aziz misin bazı aziz kardeşler. Ola biz müdahale edelim bir rızkı. Mesela ki yemek yedirik, neyse ne farik yavda, bir yemekler oğlu yani kalmasın yarına. Yani bir yamak toçunmasın. Çünkü şimdi bu zaman yemeği bir kere yani yemek oğlunda sıcak koyunda, yiyilinde. Ondan sonra bazı aile var yemez bir yemek. Bazı aile var uzun bir yemeği yer, kulak asmaz. Ne yapsın? Yer toçunmasın haramdır. Bu yemek yani إسراف يا مختا توشمخ يا مختا صوخ صوخ يعني بدنا دياله كفران نعمة يعني نزل بدنا نشوف ليدر الله ويعني يعني يعني إيمان كأنما إيمان يوخته بدا بنعمة تكا قوي نسفر إذا أول بتسن أقا بت مادا مثلا سحور دي يلنسن يدا يا يعني أو برجوني جاسن يعني أو برجوني جات سلقوي سليسلر يوخسا بيا أگر توشتلر لار تناشذب أبا بيربوهج من كفران نعمة ورزقته جون جن بجون أزولر ورزقتها جون جن أزولر ناسن يعنى برتشت أخير ده قال أخيني ما عنده برتشت دولار سنة شخص أو شخص جون بجون جن فقير خراب من كفران كفردر نعمته Ana yani bu şeyden çok çok haberimiz olsun. Khasen kadınlar, arvatlar e, bu şeyden çok haberleri olsun. İsraf etmesin yemekte. Mesela özleri takabullar ne kadar ve ne kadar da bile Bir nevi yemek, iki nevi yemek kafi de kifayette yesele mühim orzuları kırsızlar. E, İstemiz 6-7 nevi yemek koyağın sıfır izarına bir israftı. Ve asker Ramazan'da bir nece ayın masrufun bir, bir ayda ederler. Ne açın? یه مختن آوتنه یعنی یه مختن آوتنه با مصرف ادلا صورت امده حمس توشین حمس فلان ر حمس ابا بی بچه گونه حکار الله بز حفظتون و الله ر حفظتون با وأبني تان و بيا یاب میاغن بیه ماغلار توش میاغن اگه بیدنا یه ماغ خالد ادبل سیو خرده دامنده یعنی بیرون ده بیرون قویسن دیاغن استفاده اتیلر بيا مختان إن شاء الله تعالى مع الأسف عند جورك مثلا يعني تلفزيون لردا و يعني علم لردا منافسة يعني يا مختا دعوتها منافسة ده بيتسوخ يا مخ قوي لصان بيتسوخ يا مخ توشنة أبا تسوخ تسوخ جناح كارلخته تسوخ بعزور إنده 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 إربل ده بعزور مكتبة صور بعز dini maktaba Kur'an koyup da bu Kur'an'ı hediye olarak yani yani hediye eder mesela parasını verir bu gadi mesela satır Kur'an'ı hediye olarak satırı verir o şahsa sabah akşama kadar oturup da akşama kadar oturup da bir şey satsın bir kitap dini satsın bu paranı alsın yemeği versin yani Yemek bu kadar bu, bu işte. Bas Biz bizim yanımızda kıymati yoktu, kadri yoktu. Yani

ve özümüzde de intihar etmiyorum ya intihar eden yamak ondan sonra ve ee, olur bir çocuğa mı yani sonra meydamsağır sen ve xastehaneye duşağın Olur bu şeylerden habarmız olsun indi bu çaresi miktan sonra zanabızdan Allah inşaallahu Teala indide özümüzden başka kardeşler gelir, oruz sen oxiyarıx oh, inşallah دعاء لاروس ان شاء الله الله سبحانه وتعالى قبول وبزم سدا وتلفزيون جماعات سندا دعاء لاوز ان شاء الله تعالى اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت وبك امنت وعليك توكلت ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله تعالى يا ربي بس سانوتسن اورز ولدخ سانو رزق ازارنا افطرتخ وسنا ايمان جاتردخ سان ازار وتوكلت اتخ و لا يورم ما غمز بلا شجت مادة وأجر الصواب بكا أجر الصواب السواب مز يا إن شاء الله تعالى إن دا دعاء دارق الله يروى الله تنطلب طلب دارخ اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها ومن العصمة دوامها ومن الرحمة شمولها ومن العافية حصولها ومن العيش أرغده ومن العمر أسعده ومن الإنعام أنعمه ومن اللطف أقربه اللهم كن لنا ولا تكن علينا وحقق بالزيادة آجالنا وأقرم بالعافية غدونا وآصالنا وأصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن بالإصلاح على قلوبنا آمين يا رب العالمين يا ربي بزحف زلا خرب إنسان دلنا يا ربي بزم مسلم الله حفظ لا خرب إنسان دلنا كعالم دل ورار كعالم دياغن فتنة عالم أراسن دا يا ربي بزم مسلم الله غيبة حفظ سان نمي مدن هكا مختن المختن أبار مختن حفظ إذا سان يا رب العالمين بز حفظ إذا سان أو شخص لارن دلنا كبختن دلر عالم يا ربي حفظ إذا سان مسلم الله أضمن أن أروت لاري حفظة دسان خرب حكتان وحبلا فتنة دن يا رب العالمين يا ربي بزه مسلم لاري حفظة لهارد أولد يا رب العالمين أو شخص لار كا يمخ لاري أختي يسلر وأو شخص لار كا لاري خرابت پر لاري أختي يا ربي سن أوزو سحب الله سن باللارنا يا ربي إش باللارسن إشلارنا وزع لارنا حبسنا سهلة دسن إن شاء الله تعالى وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم